Bize destek olmak için abone ol, beğen, paylaş, Eğitici T V. Teşekkürler, iyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail Kısaoğlu. Camtasia Studio eğitim serimizin beşinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu bölümde size videolarımıza efektler vereceğiz arkadaşlar. Ee, bu birçok e, bölümle devam edecek çünkü birçok efekt verebiliyoruz Camtasia Studio programında. Ee, hemen ilk efektimizle başlayalım. Ee, Camtasia Studio programının editleme kısmına geliyoruz. Ee, ve ilk önce bir video yükleyelim. Ee, Import Media diyoruz. Bu kısımdan masa üstünde video bir adlı bir video var. E, bu videoyu ekledim ve bunu e, sürükleyip buraya bıraktım. E, bu video e, bizim kanalımızdaki videolarda kullandığımız, e, kanalımızdaki videoların en sonunda kullandığımız bir kısım. E, şimdi biz buna mesela düzenleme yapalım. E, ne yapmak istiyoruz diyelim. E, şu abone ol yazısının yanına bir mesaj kutusu ekleyeceğiz diyelim mesela. Hemen yapalım. E, Callouts'tan başlıyoruz bu kısımda. E, şimdi ilk öncelikle eklemek istediğimiz şekli seçiyoruz. E, nasıl bir şekil olsun mesela? Şu uygun. Bunu seçtik. E, ben daha önceden bir ayarlama yapmıştım. Şunları hemen bir sileyim arkadaşlar. Evet. E, evet ekledik bu şeklimizi gördüğünüz gibi. Şimdi bunun konumunu bu şekilde ayarlayabiliriz. E, eğer mesela bunun büyüklüğünü ayarlamak isterseniz bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bu şu anda nereden merkezli? Şuradan merkez olarak yapıyor. Buradan tutarsanız da e, tam şu noktayı merkez olarak yapıyor. Eğer tam ortayı merkez almasını istiyorsanız Shift tuşuna basılı tutup ondan sonra istediğiniz herhangi bir köşeden tutup büyütmek. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Daha sonra eğer döndürmek isterseniz şuradan e, konumunu değiştirebiliyorsunuz. Aynı şey tabi buradan da yapılabiliyor da buraya da koymuşlar aynı şeyi. Hemen yanındaki noktadan e, rotasyonunu değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi C T R L Z yapıp geriye aldım yeniden. E, şimdi biz bu şekilde bir getirelim <clears throat> ve e, boyutunu ayarlayalım bu şekilde. E, şöyle bir şey uygun. Bir dakika, bozuldu. Ee, ilk önce parmağımızı fareden çekip sonra shift'ten çekmeliyiz. Eğer ilk önce shift'ten çekip fare hala basılı kalırsa e, düzenleme e, kayboluyor. E, o yüzden buna dikkat edelim arkadaşlar. Ben de az önce aynı hata yaptım. E, daha sonra şurada bir nokta var. Bu noktada da gördüğünüz gibi şeklin e, ince hatlarını ayarlayabiliyoruz. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde ayarlanabiliyor. Şöyle olsun bizimki. Buradan aynı şekilde ileriye geri ayarlanabiliyor. İşte bunlar da zaten e, ne tarafı merkeze almak istiyorsanız ona göre büyütürsünüz. E, şimdi bunun ayarlamasını yaptık. Hemen alt kısımdaki ayarlara geçelim. Border, e, çerçeveler yani kenarlıklar. E, bunların buradan e, rengini belirleyebiliyorsunuz. Bakın e, siyah oldu. Daha sonra şurada değişik bir renk var. <clears throat> Daha sonra kırmızı yapalım. Pek fazla belli olmasa da ama oluyor yani. Bakın sarı belli oldu mesela. Sarı yapalım. E, daha sonra arka planını buradan ayarlıyorsunuz. Siyah olabilir. E, daha sonra kırmızı olabilir.
Kırmızı da gayet güzel durdu. Mesela şöyle bir şey olabilir. Bakın bu güzel oldu, evet. Bu, bu kalsın. E, efekt kısmında neler varmış? Ha, evet, e, kenarlıklarını buradan belirleyebiliyorsunuz. Mesela şurada ne var? Değişik bir efekt var. E, yani stilini değiştirebiliyorsunuz daha doğrusu. Gördüğünüz gibi buradan e, işte ke-, kendiniz nasıl uygun görürseniz onu ayarlayabilirsiniz. Bakın bu gayet güzel oldu. Ben bunu seçtim ama çerçeveyi sevmedim. E, çerçeveyi değiştirelim. Çerçeve ne renk olsun? Yeşil olabilir mi? Hayır, yeşil olmadı. Siyah olsun, neyse. <clears throat> Evet, bunu da ayarladık. E, şimdi bunun içine yazı da ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Hemen yazımızı ekleyelim. Az önce yazdığımız yazıyı yazalım mesela. Eğitici T V. Şöyle aşağıya geçelim. Abone ol. üç tane ünlem. E, bu şekilde yazdık. E, daha sonra mesela bunun, e, fontunu değiştirmek istersek, e, direkt buradan ayarlarsak arkadaşlar bakın font uygulanmıyor. Çünkü bizim buradan, e, metni seçmemiz gerekiyor. Bu şekilde metni seçiyoruz ve ondan sonra yapmak istediğimiz işlemleri yapıyoruz. Mesela bunu seçtik. Bakın font değişti. Hemen şuradan güzel bir font bulalım. Şu nasıl? E, evet, bu kalsın. yirmi sekiz büyüklüğü, yetmiş iki yapalım. yetmiş iki biraz fazla büyük geldi. kırk sekiz olsun. Evet. E, buraya kendiniz de değer girebilirsiniz. İlla oradan bakmanıza gerek yok. elli yapalım mesela. elli oldu. E, buradan yazının rengini belirleyebiliyorsunuz. Siyah var. Beyaz olsun mu? E, beyaz olmadı. E, kırmızı olsa nasıl olur? Yok. Şöyle. Sarı olsun. Neyse, sarı olsun, evet. Sarı güzel, tamam. Sarı renk belirledik. E, şimdi bakın, e, biz bunu ekledikten sonra bu kısma geldi. Gördüğünüz gibi. Biz bunun buradan böyle tutup istediğimiz kadar uzunluğunu ayarlayabiliriz. Bu tarafa doğru. E, gördüğünüz gibi istediğimiz gibi uzunluğunu ve konumunu ayarlayabiliyoruz. Bu videodan, e, biraz sonra girsin. E, ve vi-, vi-, video bitmeden de biraz, e, sonra, e, bitsin. Yani görünmesin. E, şimdi bu kısım göründüğü kısım sadece. Yani bunun göründüğü kısım. E, şu soldaki ve sağdaki şeyler ne derseniz. E, soldaki kısım, e, yumuşak bir giriş yapmasını sağlıyor arkadaşlar. Yani opaklığı sıfırdan, e, en yükseğe kadar çıkıyor. Opaklığı en yüksekten sıfıra kadar iniyor ve bu şekilde kayboluyor ve, e, çok güzel bir şekilde efekt uygulamış oluyoruz. E, eğer buradaki efekti büyütmek isterseniz bakın burada fade in, fade out seçenekleri var. E, bunu büyütürsek bakın gördüğünüz gibi alt kısmından takip ederseniz onun da büyüdüğünü görebiliyoruz. Daha yumuşak bir geçiş yapmak istiyorsanız eğer şöyle büyütelim ya da ikisi de üç olsun. Şöyle üç yaptık. Birazcık da şöyle ortalayalım. Evet. Bu şekilde ayarlamış olduk arkadaşlar. Şimdi videomuzu bir başlatalım. Bakalım nasıl oldu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuza çok güzel bir şekilde efektler verdik. E, tabi siz videoya göre e, daha güzel yerlerde kullanabilirsiniz bu mesaj kutusunu. E, bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Herhangi bir sorunuz olursa videonun altından yorum yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videonun altındaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinize iyi günler.